Bolu Belediyespor, Boluspor basketbol takımı deplasmanda Samsun Büyükşehir Belediye Anakent basketbol takımı ile karşı karşıya geldi. Karşılaşmaya ev sahibi Samsun temsilcisi Anakent basketbol takımının sayılarıyla başlandı. İlk 2 dakika içerisinde beklenildiğinden uzak gözüken her iki takım da toplamda 3 sayı üretirken bu sayılar ev sahibi takımından geldi. 18 sayılık farkla biten ilk periyot 30-12 Anakent lehine sonuçlandı. Karşılaşmanın ikinci periyodunu da aynı etkinlikle sürdüren Anakent skor üretmeye devam etti. Periyodun sonunda Bolu Belediyespor Boluspor soyunma odasına 47-28 geride gitti. Üçüncü periyot karşılıklı sayılarla başlarken farkı ve skoru yükselten Samsun temsilcisi ilk 2 dakikalık bölümde skoru 53-30'a getirdi. Samsun Anakent takımının farkı yükseltme çabalarına izin vermeyen Bolu Belediyespor Boluspor periyodu 19 sayılık farkla 61-42 geride kapadı. Son periyotta da üstünlüğünü koruyan Samsun temsilcisi karşılaşmadan 81-55 galip ayrıldı.